Yardımcısı olsun. Bu sabah feci bir şekilde don düştü, buz düştü. Şöyle gel. Bak bak dallara bak, dallara gel. Allah yardımcımız olsun cümleten. Şeftali ağaçları şu anda bir tane bile çiçek kalmamış. Şöyle dala baksana, dala bak. Buz bile çıkmıyor. Gel. Arkadaşlar bu sene şeftali, marul, patlıcan, karpuz, kavun altın olacak. Haberiniz olsun bak.
Saat şu anda on. Marul tarlasındayız. Bak abi. Dökülen buza bakar mısın?
Çukurova çiftçilerimize geçmiş olsun. Maalesef çiftçilerimizin son durumu bu.
Evet sayın seyirciler, şu an gözümde narenciye portakal bahçesinde malın donmuş halini gösteriyorum size. Görüyorsunuz arkadaşlar, mal donmuş resmen.
Allah Allah. Niye böyle bir şey oldu? Vay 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 vay. Burası Adana.
Yusuf. Yok. Yusuf. Yok, rüzgar gelmiyor. Rüzgar yok ya Yusuf, olduğu gibi ateş şey oluyor.